Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Yeni serimizde klasik destelerle birlikte oynayacağız. Ondan öncelikle bugünkü sandıklarımızı açalım. Yeni serinin olayı klasik destelerle küçük mücadelede oyunlar atacağız. Bugünlük ilk deste olarak seçtiğim konu Dev Goblin ve Kıvılcım destesi. Dev Goblin ve Kıvılcım destesini neden seçtim? Çünkü Dev Goblin oynamayı seviyorum. Günlük Rubik küpümüzden de sıradan çıkardık. Hızlıca oyunumuza geçelim artık. Şöyle size son desteği göstereyim. Destem bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben de tabii ki de bu evrimler olmadığı için çoğumuzda da yok zaten. Bir tane mücadelem varmış. Burada bir deste deniyordum. Rastgele bir deste. Oyuna geçelim. 3 değişik alfabelilerden bir rakip. Şimdiki elimizde geriden bir kıvılcımla başlama ihtimalimiz var. Şöyle bir yaşlıca da atalım. Ya yaşlıca da iskeletleri çevirmeyecek. Ama olsun. Tamam. Gizli Tesla'sını elinden çıkardı. Sola doğru dönebiliriz burada. Kıvılcımı attım. Önüne yetişirse bir dev goblin atabiliriz. Yetişmeyecek gibi duruyor. Sağdan bastım mini Pekka'yı. Maalesef hasar yiyeceğiz oradan. Şöyle bir şövalye basalım. Öfkeyle birazcık vuralım oraya. Hem okçulardan sadece bir tane hasar yemiş olalım. Kıvılcım kuleye vurdu bir tane. Harikasın Kıvılcım. Tamamdır. Burada X'in hasarını yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. X'e çok fazla vurur mu? Bizim kadar vursa bile yeterli olur. Tamamdır. Biz de daha fazla vurduk. Güzel. Şimdi burada dev goblin'i atabiliriz. Rakip elini döndürdü diye tahmin ediyorum. Ama yine de burada bir dev goblin atağına çıkacağım. Kıvılcımla savunalım. Tamamdır. Fark etmez. Kıvılcım direkt orada alacak X'ini. Harika. Tamam. Savunmada bir tane minyonlar bizi keser. Soldan kaçırdı orada dev goblin'i. Birazcık geç fark ettik galiba kaçırdığını. Dev goblin'le kuleyi aldık sanırım. Aynen aldık. Harika. Güzel başladık oyunumuza. Şimdiki rakibin X'yi kurmasını bekleyeceğiz. Direkt şövalyeye basacağız. Yaşlı cadıya atacağız. Sol taraftan hasar yiyeceğim bu arada. Kulenin canları eşitlensin. Oraya iksir harcamanın manası yok. Şimdiki yerden yaşlı cadımızı attık. Yaşlı cadı ilerlerken iksirimiz dolsun yavaş yavaş. Şöyle önüne doğru bir şövalye atabiliriz. Tamamdır. Rakibimiz saldı mı oyunu? Rakip salmış galiba. Salmadıysa da şu anda salmak zorunda artık. Çok sağlam bir hata çıktı. Çok güzel. Rakip salmış. Oyunu bu şekilde kazandık. Harika. İyi oyundu diyelim. Güzeldi. Kazandık rahatlıkla. Tamamdır. Orada Kıvılcım'ın bir tane vurması çok işimize geldi.
O sayede kazandık oyunu. Sıradaki elimize geçelim. Bastım direkt. Amram geldi karşıya. Amram'a karşı geriden bir kıvılcım açılışı yapabiliriz. Şövalye açılışı yapabiliriz. Olmadı minyonlar açılışımız da mevcut. Minyonlar tabii ki de en sonki tercih şu anda burada. Çünkü başka havaya vuran kartımız yok. İskeletlerden hasar yedik biraz. Olsun. Fişekçiden o hasarları yemesek çok daha güzel olacaktı. Her neyse. Soldan bastım kıvılcımımı. Tamam. Şimdi kıvılcım ilerleyecek gibi duruyor. Kıvılcım ilerlemesi işimize gelir. Rakipte mezar taşı var. Çok güzel. Mezar taşı olmasa niye bu kadar sevindin derseniz çok güzel. Çünkü bizde de yaşlı cadı var. Mezar taşını bilirsiniz ki en büyük counter'ı yaşlı cadı. Şu, çok ufak bir hasar çıkarttık. İskeletlerini de harcadı orada. Şimdiki bir madenci gelecektir. Madenciyi tutturamadık maalesef. Çarpacağım valla. Hasar yemek istemiyorum şu anda. Bayağı bir iksir kaybı oldu oradaki çarpma ama o hasar yemek istemiyorum. Tamam, bir bekleyelim, bir sakinleşelim. Yavaş yavaş. Tamam. O mezarlığa pişman edeceğim onu. Sakin ol şövalyeciğim. O mezarlık onun için kötü olacak. Güzel. Şöyle mini Pekka'yı basalım. Tamam. O mezarlık için pişman olacaksın. Güzel. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir dev goblin inelim. Şu öfke basacağım. Ah. Ah, çarpmam boşuna gitti. Çünkü çok geç düştü çarpma. Olsun. Çok sağlam bir şekilde vurduk kuleye. Orada dev goblinin almasını beklemiyordum. O yüzden çarpma atacaktım da çok geç düştü çarpma. Her neyse. Şöyle bir yaşlı cadı. Gayet güzel. Umduğu gibi bir atak olmadı onun için. Orada şövalyem var. Küçük prensi hemen düşürdük zaten. O mezar taşı ona zehir olmaya devam edecek. Evrimli. Havai fişekçisi indi. Şöyle bir de çarpma atacağım onu. Alacağım direkt. Yaşlı cadımı bastım. Çok güzel, oraya iskelet inmeye devam et. Devam et ki sana zehir edebileyim onları. Şöyle bir şövalyemi basalım. Orada hemen düşürdü çünkü dev goblin'i. Öfkeyi basalım. Daha hızlı bir şekilde alalım orayı.
Aldırtmadın mı? Sen bilirsin. Oraya domuzcuk gelecek çünkü. Bu şekilde ikinci elimizde kazandık. Bir gülelim. Rakip mezar taşı oynadığı için onu ona zehir ettik. Birazcık antiydik burada. Kazanmamıza yardımcı oldu. Sıradaki oyunumuza geçebiliriz. Ve üçüncü elimiz geldi. Üçüncü ve son turumuz olsun. Payback geldi karşıya. Bol şans dedi. Biz de bol şans diyelim. Kıvılcım bastık. Birazcık hasar yiyeceğiz. Ama olsun. Geriye Kıvılcım'la birlikte hasar vurmaya çıkabiliriz. İyi oyalandı Kıvılcım orada. Şimdiki Kıvılcım'ın önüne şöyle bir şövalye bastım. Tamamdır. Öfkem var elimde. Bir iskelet ordusuna falan karşı. Oyalansın Kıvılcım biraz daha ya. Yapacak bir şey yok. Kıvılcımlık bir şey kalmadı orada. Tamamdır. Şimdiki. Deprem artı tomrukla çıkarttı onu aradan. Böyle bir şey yapacağım. Dev Goblin çabuk çıktı aradan. Yapacak bir şey yok. Bir ufak hasar vuracağız rakibe. Hasar olarak gerideyiz. Şimdi bir domuzcuklar hata gelecek. Şöyle geriden kıvılcım bıraktım o yüzden direkt atağını yapamasın diye. Atağını yaparsa hasar <laughs> vuracak çünkü. Yapmasını istemiyorum o yüzden. Şimdik. Şimdik. Önüne şövalyeyi attım. Muhtemelen aynı savunmayı deneyecek. Bu sefer çarpacağım direkt. Aynen böyle. Gördüğün gibi. Bak şövalye kuleye kilitlendi. Aynen. Ya bunu size şimdi şey olarak söyleyeceğim. Devamlı aynı savunmayı yapmayı denemeyin arkadaşlar. Çünkü bak adam ilk savunmayı o şekilde yapmasaydı ben böyle bir çarpma kullanma gereği duymayacaktım. Yani kendi taktiğinizi aslında deşifre ediyorsunuz. Bunu boksörler çok söyler. Aynı saldırıyı bir dövüşte birkaç kere yapmayın diye. Çünkü ondan sonraki sefer rakip onun için temkinli davranacak. Ve bu temkin de sizin işinize gelmeyen bir şey. Hızlıca öfkeledim. Çoğalmasın orada iskeletler. Şimdi dev goblin kuleye kilitlendi. O kuleyi çıkarttık aradan. Gayet güzel. Ya alamadık. Neyse. Çok az bir canı kaldı. Hemen hallederiz. Şu şövalyemi bastım. Mini Pekka'yı da bastım. Özelliğini kullanmadan çıkarttık onu oradan. Tamam. Topu çıkartabilir miyiz orada? Topu çıkartamadık. Ama olsun. Rakibe iskeletlerini kullandırdık. Dev goblini bastım. Şimdiki.
Tomruk geçti. Yaşlı cadıyı bastım. Tomruk geçtiğine basmıştım ama yine de Tomruk'tan etkilendi. Orada özelliğini kullandığı için yaşlı cadı direkt kuleye vurdu. Gayet güzel. Oyun şu anda uzuyor. Evrimli iskeletleri döndü bu arada. Ona dikkat edelim. Geriden şövalyeyle bir çıkış yapalım. Topunu kullandı. Topunu burada kurması bence saçmaydı. Çünkü büyü döndürerek mi almayı düşünüyorsun? Bak şimdi benim dev goblinim döndü. İki büyüsünü de elinden çıkarttı. Yaşlı cadıya bu sefer büyü kullanamayacak. Elini o kadar hızlı döndürebileceğini düşünmüyorum. Yaşlı cadımı indim. İki iksirimi her daim elimde tutmam gerek. Evrimli iskeletler için. Tamam. Kıvılcım orada alır mı derken alamadı. Hiç ama hiç sıkıntı değil. Şöyle güzel bir öfke. Hem yediğimiz hasar azalır hem de evrimli iskeletleri engelleriz orada. Mini Pekka çıkarttı. Çok güzel. Tamam. Problem yok. Kıvılcım vuracak onlara bir tane. Haydi Kıvılcım. Kıvılcım vurana kadar bayağı bir hasar yedik ama olsun. Çok güzel bir tahmin yaptık topa karşı. Topu hızlıca indirdik mi orada? İndiremesek bile çok fazla hasar vurduk. Şimdi buradan Evrim Dev Goblin'i bastım. Evrim Dev Goblin'imi öfkeledim. Bir de çarpmayı bastım. Güzel. Domuzcuklar ve goblinlerin kuleye kilitlendi. Arada şey düşünmemiz çok iyi oldu. Adamın okçu kraliçesine. Kıvılcım vur artık. Harikasın. Sorun değil. Şöyle direkt bir öfke. Güzel. Orada topu çıkarttık. Evrimli iskeletler geldi. Evrimli iskeletler problem olmayacak. Çarpacaktım çünkü. Derken Kıvılcım onu çarptı. Hayır. Koş. Haydi. Haydi. Çok yakın. Ah, yakındı. Yakındı. İyi oyundu diyelim. Rakip de iyi oyundu dedi. Son elimizde böyle olsun. Kaybetmiş olalım. Bence iyi bir oyundu. Bunu da videoya koyarız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük video buraya kadardı. Bence iyi bir video oldu. Şöyle vedamızı da yapalım. İzlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.